Kral Midas'ın hikayesi zamanın ötesinden yankılanan bir ibret destanıdır. O Frigya'nın kadim topraklarında hüküm süren bir hükümdardı. Servetiyle, ihtişamıyla tüm dünyaya nam salmıştı. Fakat insanoğlunun arzuları gibi onun da kalbinde sönmeyen bir tutku vardı. Daha fazlası, daha parlak olanı, sınırları aşan bir zenginlik arayışı. Bir gün tanrıların şarap ve eğlence efendisi Dionysos'la yolları kesişti. Dionysos ona bir dilek hakkı bahşetti. Midas'ın gözleri altının ışığında kamaştı ve dudaklarından çağları aşan o dilek döküldü. Her dokunduğumun altına dönüşmesini istiyorum. Tanrı dileği kabul etti. O andan itibaren Midas'ın dokunuşu sıradan taşları, ağaçları, hatta bir gül yaprağını bile altın heykellere dönüştürdü. Sarayı altınla parladı, Frigya'nın dağları onun servetinin yankısıyla titredi. Ancak zenginlik bir nimet olmaktan hızla çıkar, bir lanete dönüşür. Midas, susuzluğunu gidermek için bir avuç suya uzandı. Dokunuşuyla su altın bir şelaleye dönüştü. Açlığını bastırmak için bir dilim ekmeğe dokundu. Ekmek soğuk ve cansız bir altın külçeye dönüştü. Servetinin içinde aç ve susuz kalmıştı. Dokunduğu herkes, her şey ona yabancı birer heykel olmuştu. Sonunda Midas'ın gururu kırıldı. Altının parıltısı hayatın sıcaklığını gölgede bırakmıştı. Yalvararak Dionysos'a döndü. Lanetinden kurtulmak için yakardı. Dionysos onu affetti ve Paktolos nehrinde yıkanmasını söyledi. Midas nehrin serin sularında altın dokunuşunu kaybetti. Fakat bu efsane insanın sınır tanımayan arzularının ve gerçek hazinenin ölçüsünü yitirmesinin tarihin derinliklerinden bugüne ulaşan bir uyarısı olarak kalmaya devam etti.